Herkese selam arkadaşlar. Pet Simulator 99'un yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda neler yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoda Pet Simulator 99'a gelen güncellemeye bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen güncelleme notlarına geçmeden önce hemen karakterin son durumunu göstereyim. Toplamda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey 9-10 tane falan huge'umuz var arkadaşlar. Geri kalan petleri de sonradan değineceğiz arkadaşlar zaten. Yani 10 haricinde işte 4,5 milyon elmasımız vesaire var. Rank 9 olduk. Son gaz ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen bir açalım bakalım yeni update'te neler gelmiş. 8 tane yeni bölge gelmiş arkadaşlar. Toplamda 31 tane yeni pet gelmiş. 8 tane yeni yumurta gelmiş. Şimdi hemen şöyle göstereyim arkadaşlar size. Normalde biz zaten 50'ye kadar açmıştık. Gördüğünüz gibi artık yani haritada 58'e kadar gidebiliyoruz. Hatta şöyle arkadaşlar sizlerle istiyorsanız bir şöyle bir gezelim bakalım. Burada arkadaşlar bir tane zaten yeni makinamız geliyordu. Zaten onu biliyorduk. Preston paylaşmıştı arkadaşlar. Tamamen kawaii dünyası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra burası 52. bölge. Buraya arkadaşlar bir tane yeni makine geldi. Gördüğünüz gibi 20 tane meyve koyduğunuzda arkadaşlar bir tane rainbow meyvesi veriyor. Bana göre çok mantıklı bir makine değil ama yani kullanmak isteyen olursa ondan sonra hani buradan kullanabilir ama bence saçma arkadaşlar. Şimdi asıl arkadaşlar şimdi burada bazı mevzular var. Hemen şimdi şöyle size göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Garden Merchant diyor. Ben daha demin bunları toplamıştım arkadaşlar. Bu zaten şimdi sıfırlanır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bizim bahçemiz var. Hemen bahçemize gelelim. Bu bahçemizde arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi tohum ekme yerlerimiz var. Ben bu şey videonun öncesinde arkadaşlar ekmiştim sizlere göstermek için. Mesela burada ekilen arkadaşlar pot veriyor. Şöyle bir alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi pot da verebiliyor. Çok kötü pot da verebiliyor. Şöyle bir toplayalım sizlerle birlikte. Şöyle şunları da alayım. Daha demin çok güzel eşyalar gelmişti ama şimdi pek böyle hani güzel bir potlar gelmedi ama olsun. Şimdi bu gördüğünüz yerleri ben satın aldım arkadaşlar. Toplamda herhalde yani 60 bin falan elmastı burası. Şurası 10, şurası da 50 bindi diye hatırlıyorum ama tam emin değilim. Yani yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ondan sonra gördüğünüz gibi yani burada bir yer var. Şu an kapalı. Ondan sonra buradaki yerler kapalı. Şu anlık almadım. Çok da ihtiyaç duymadım. Belki şuraya şey yapabiliriz yani alabiliriz. Şimdi bunun haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece pot veren tohumlar yok. Bakın topladığımız bitkiden ondan sonra yaklaşık bir 10k falan elmas geldi arkadaşlar. Buralara şimdi sizlerle beraber mesela şeyleri ekelim. Tohumları ekelim. Bu arada arkadaşlar şu da var. Bu da size para veriyor arkadaşlar. Da ben para çok yani önemli yani olmadığı için. Şimdi mesela şöyle bir tane pot ondan sonra tohumu dikiyoruz. Sonra tıklıyoruz arkadaşlar, suluyoruz. Sularsanız daha hızlı gidiyor. Zamanı görüyorsunuz.
Ne yapalım? Hemen buraya gelelim arkadaşlar. Buraya bir tane daha pot dikelim. Hemen onu da sulayalım. Şöyle hemen şunları ben tek tek bir dikeyim. Bu şey diamondlarında arkadaşlar zamanı gördüğünüz gibi potlar gibi değil. Potlar bir saatte olurken arkadaşlar bu diamondlarda yaklaşık 2,5 saatte oluyor. Şöyle bir gezmeye devam edelim arkadaşlar haritayı. Gördüğünüz gibi çok güzel bence olmuş. Şimdi şurada bir tane kale var arkadaşlar. Yani burası yakında gelecek diyor. Belki şey klan kalesi mi artık, yani neresi olur? Yani hiçbir fikrim yok ama sanki şey klan kalesi gibi arkadaşlar. Çünkü bakın burada zaten klan kurma biletini falan göstermiş. Burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci klanın fotoğrafı falan var. Yani burası da böyle şey kraliyet şatosu gibi bir şey olmuş herhalde. Böyle bir hemen arkadaşlar ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi son haritaya geliyoruz arkadaşlar. Coming soon diyor. Yani yakında diyor. Yani bir hafta sonra arkadaşlar buranın devamı gelecek. Hemen devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane yeni rank geldi arkadaşlar. 9 ve 10. Şu an ben 9'a geçtim ama arkadaşlar size bu rankla alakalı bir taktik tüyo vereyim. Ondan sonra yani bence şöyle yapın. Eğer bu yeni güncellemeyi daha yani girmemiş olan arkadaşlar varsa bence hiç bu mapleri açmayın arkadaşlar. Hemen Trading Plaza'ya gidin. Bu yani yeni şeyleri toplayın. Petler arkadaşlar zaten çok ucuz. Yani biliyorsunuz çok pet açıldığı için arkadaşlar. Şu rank görevlerini bence bu mapleri açmadan yaparsanız daha kolay bir şekilde yaparsınız. Şu an benden mesela son map'te gördüğünüz gibi 1800 tane yani işte bir şeyler kırmamı istiyorum arkadaşlar. Son map'te çok zor. Felaket çok zor. Çok zor olduğu için yani siz bu mapleri açmadan hemen bu haritada yaparsanız, bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi burada seri seri kırıyorsunuz. Yani bu görevleri çok çabuk bitirirsiniz. Fakat yani biz hemen salak gibi atladık arkadaşlar. Bütün mapleri açtık. Yani şu an mesela yani bir buradaki kırma hızıma bakın. Bir de arkadaşlar şimdi buradaki şey kırma hızıma bakın. Gördüğünüz gibi. Yani daha şey kıramıyoruz bile. Yani o yüzden burası çok sıkıntı. Yani yok ben yeni petleri çıkaracağım, açacağım falan diye hiç şey yapmayın arkadaşlar. Şuradaki rankları yapın. Buradaki rankları yaptıktan sonra mapleri açabilirsiniz. 4 tane yeni upgrade gelmiş arkadaşlar. Bu maplerin sonunda bulunan bu mapleri geçerken ki şeylerden, upgrade'lerden arkadaşlar. 5 tane yeni Shiny Relic gelmiş arkadaşlar. Bu 5 tane yeni Shiny Relic bildiğim kadarıyla buradaki maplerden sonra arkadaşlar. Yani bunun da yakında videosunu çekeceğim, koyacağım arkadaşlar. Orada göstereceğim.
Garden Mini Game'i gösterdim arkadaşlar. Garden Merchant'ı gösterdim. Fruit Machine'i gösterdim. Rare Enchant iş makinesini gösterdik. Charmstone Item diyor. Charmstone Item'ı arkadaşlar görmüştüm fakat nereden elde ettiğimizi bilmiyorum. Ben de fotoğraflardan vesaire görmüştüm. Yani o yüzden çok bir bilgim yok. Ondan sonra Huge Party diyor arkadaşlar. Sonra işte clan işte bannerları falan geldi diyor. Bayrakları vesaire. Lore Master diyor. Şimdi arkadaşlar bizi ilgilendiren şu plazaya yeni gelen arkadaşlar açık arttırma sistemi. Şimdi hemen size onları göstereyim. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi hem normal plaza var hem de Pro Plaza geldi. Biz şöyle bir Pro Plaza'mıza bir girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bir tane item koyuyorsunuz. Bir fiyat belirliyorsunuz. Bu plazadaki herkes arkadaşlar buradan girip teklif verebiliyorlar arkadaşlar. En yüksek teklif verene de pet gitmiş oluyor. Gelen bir diğer özellik arkadaşlar artık petlerin altında ne kadar değeri olduğu yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela Happy Rock'lar şu an yaklaşık 900K ile 1 milyon arasıymış. Ondan sonra Huge Error Cat'ler işte 1 milyon 100 vesaire gibi gösteriyor arkadaşlar. Yeni arkadaşlar leaderboard geldi. Hemen şöyle göstereyim. Sanırım bunlar bu oyunun en zenginleri oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Sıralama var. Tabii ne kadar önemli ne kadar değil artık o yani onun takdiri size kalmış. Ondan sonra arkadaşlar Ultimate Pack gelmiş, New Merch gelmiş. Bunlar pek bizi ondan sonra ilgilendirmiyor. Normal Ultimate Pack'i ben burada göremedim ama arkadaşlar sanırım yani bir şey aldıktan sonra mı çıkıyordu? Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Enchant slotu vesaire geldi buraya. Onun haricinde arkadaşlar güncelleme notları böyle. Son olarak arkadaşlar bazı değişiklikler de var. Mesela bu map'te gördüğünüz gibi bu artık daha böyle şey kolaylaştırılmış bir şekilde bu aşağıda nelerin olduğu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazıyor. Şimdi sizlere buradaki ekleri göstermemiştim arkadaşlar. Hemen şöyle bir ekleri gösterelim. Normalde bildiğiniz gibi arkadaşlar buraya kadar açıktı. Fakat bu gelen yeni eklerle arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi artık 71'e kadar açık. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane Donkey'imiz var. Burada Prenses Dragon'umuz falan var. Şu petin adı neydi? Hemen bir ona da bir bakayım. Neredeydi? Night Beagle'mış arkadaşlar. Fakat şu zaten bunlar huge arkadaşlar. Fakat şu pet bir türlü çıkmadı. Yani bayağı bir açtım fakat yani dediğim gibi yani şu peti bir türlü çıkartamadım arkadaşlar.
Fakat bundan sonraki video arkadaşlar yani güzel bir içerik düşünüyorum. Ondan sonra yaklaşık bir şöyle bir 100.000 tane yumurta açmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar sizden şöyle bir şey de isteyeceğim. Yaklaşık 4,5 milyon gördüğünüz gibi elmasımız var. Yani bu elmasım sürekli artıyor arkadaşlar. Kasıyorum. Yani bu karakterimi Diamond'a bırakıyorum. Bir tane yan karakterim var. Onu da Diamond'a VIP kısmına bırakıyorum. Yani sizlerden tavsiye istiyorum arkadaşlar. Yani hepsini hani böyle hani hep bırakma alalım yani 1 milyon 1 milyon. Yoksa hani şöyle 4-5 milyonluk hani böyle birazcık daha değerli bir huge mu alayım, ne yapayım, hangisi daha mantıklı olur? Yani sizden bu konuda yardım bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin görüşleri benim için önemli. Yani eğer yardımcı olursanız yani yorumlarda yazarsanız ya da Discord'a gelip ondan sonra Discord'dan da bana yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu rank ödüllerini de göstereyim. 9. rankta hangi şeyleri veriyor bize ödülleri. Şöyle gördüğünüz gibi. Ya çok da değerli bir ödül yok ama arkadaşlar. Bazen şöyle işte kitaplar falan oluyor. Mesela Lucky 4 yani iş görür bence. Ondan sonra işte Treasure Hunter var mesela. Ondan sonra 4. seviye ama gördüğünüz gibi yani çarpı 2 veriyor. Mesela bir tane anahtar var. Yani bunlar satılabilir. Bir tane Treasure Hunter mesela 5 vermiş gördüğünüz gibi. Potlar. Ondan sonra elmaslar, Fortune Flag falan var. Bu arada arkadaşlar bu bazı bayrakların falan da özellikleri değişti. Yeni gelen özelliklerini arkadaşlar üstüne görebilirsiniz. Şöyle bakalım arkadaşlar. Mesela Critical 5 veriyor. Ondan sonra şu sonda da arkadaşlar Diamonds 5 veriyor. Açıkçası şunu çok almak istiyorum. Ondan sonra burada TNT var arkadaşlar. Bakın bu TNT de çok önemli. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Dediğim gibi arkadaşlar bakın şimdi bölümleri geçmek çok zor değil. Yani bu bölümleri geçmeye çok fazla yani şey yapmayın. Yani mapleri ondan sonra hani çabucak açayım diye çok uğraşmayın. Benden size tavsiye dediğim gibi buradaki rankları bence önce bitirin. Bu rankları bitirdikten sonra harita arkadaşlar çok kolay açılıyor. Çünkü gördüğünüz artık bu TNT'ler çok fazla değerli. Bakın normal TNT'den 200 tane var. Buradaki büyük TNT'den de bende 15 tane kaldı. Normalde 25-30 tane falan vardı. Fakat dünden beri ben kullanıyorum arkadaşlar. Yani bu şey TNT attığınız an zaten map'ler çok kolay bir şekilde açılıyor. Yani ben bu işte map'leri nasıl açacağım falan diye düşünmeyin. Yani bu TNT'lerle çok kolay açılıyor. Dediğim gibi arkadaşlar ilk önce ne yapıp edip yani şu rankınızı bence kasın. Ondan sonra map'lerinizi açın. Benden size bir tavsiye. Çünkü aradan bir gün geçti. Yani gördüğünüz gibi daha anca buraya kadar yani yapabildim. Bu daha gerisi kapalı. Kim bilir kaç günüm alacak. Bundan sonra bir tane daha rank var. Yani o daha da zor olacak bir de yani öyle düşünün. Belki de yani güncellemeye kadar çok zor bile yani yetişebilir. Ondan sonra çünkü çok fazla zaman alıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Yani yazan görevler de burada. Yani bakabilirsiniz. Bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Elimden geldiğince size yeni gelen güncellemedeki çok önemli detayları söylemeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Tabii ki de bazı küçük detaylar da var ama onlar çok önemli değil işte. Haritada bazı işte öyle küçük işte yani işte bir şeyler saklamışlar, gizlemişler. Yani onların çok büyük yani öneminin olduğunu düşünmüyorum. Yani bizler için yani asıl önemli olan şeyleri sizlere anlatmaya çalıştım. Yani umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu videoluk bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.